GCM Forex'ten herkese merhaba. Gün ortası piyasaları teknik olarak incelediğimizde özellikle dolar endeksindeki hareketlere dikkat etmek gerekiyor. Hatırlarsanız yaklaşık 2 gündür dolar endeksindeki tepki alışlarının nerede sonlanabileceğine ilişkin açıklamalarda bulunuyorduk. 79.90'a ilk önce dikkat etmemiz gerektiğini vurgulamıştık. Dün 79.90'a yaklaştı ancak geçemediği için tekrar satış baskısına maruz kaldı. Şu anda 79.71'lerde. Öncelikle şunu çok net bir şekilde ifade edebiliriz ki düşüş trendi kısa vadeli hala daha etkili. Bu yüzden de 79.90 seviyesi bizim için önemli. 79.90 seviyesi altında kaldığı müddetçe mevcut kısa vadeli düşüş trendi devam etmek isteyebilir. Neden dolar endeksinden başlıyorum? Çünkü doların gücüne göre diğer finansal varlıkların hareket alanları da görülmüş oluyor. Bu yüzden de dolar endeksindeki aslında negatiflik diğer finansal varlıklarda, özellikle euro dolarda yukarı yönlü hareketlerin oluşumuna destek sağlamaktadır. Euro dolar paritesine baktığımızda gün içerisinde 1.38.42'lerden 1.38.73'lere kadar hareketlerini gördük. Şu anda günün zirvesindeyiz. Yaklaşık bu seviyelerdeyiz. Genel şablonda 1.38.95 zirve noktamız ve bu seviye altında kaldığı müddetçe günün kalanında aşağı yönlü bir baskı oluşma ihtimali var diyebiliriz. Hani 1.38.95 altında aşağı yönlü baskılar kanalın alt noktasını, yani 1.38'lere doğru bir geri çekilmeyi hedefleyebilir. Ancak dediğimiz gibi 1.38.95 seviyesi altında kalması durumunda. Sterlin dolar paritesinde haftanın ilk işlem gününden beri aşağı yönlü bir baskı olduğunu görebiliyoruz. Teknik anlamda zaten böyle bir düşüşünün oluşabilmesi sürpriz olmaması lazım. Çünkü haftalık grafiklerde de, haftaya bakış analizlerimizde de bunu vurgulamıştık. 1.67.45'in üzerinde 2008'den beri haftalık kapanış yapamamıştı. Ve 1.67.45'te 1.70.50 aralığından da 2008 yılından itibaren aylık olarak baktığımızda her seferinde satış baskısına maruz kalmıştı. Yani aslında senaryo gereği bunun oluşması çok sürpriz değil. Gün içerisinde İngiltere, yani düzeltiyorum, bu hafta İngiltere Merkez Bankası'ndan gelen açıklamalar, özellikle Başkan Carney'den gelen açıklamalar sterlin doların gerilemesine destekledi. 1.65.80 gün içerisinde kırıldı. 1.65.67'lere kadar gerileme görüldü. Şu anda da 1.65.88'lerdeyiz. Öncelikle şunu ifade edebiliriz ki 1.66.55'in altında satış baskısının devam etmeye ihtimali mevcut. 1.65.80 sabah analizimizde vurgulamıştık. Bu seviye önemli, kırılması durumunda satıcıların seyrinin devam etmesi sürebilir diye. 1.65.80'e yine dikkat edelim. Kırılması durumunda tekrar satış baskısı oluşabilir ve 64.30 kanalın alt noktaları test edilebilir. Günün kalanında 1.66.55'in altında düşüş baskısı devam etmektedir.
Dolar Türk lirasına geldiğimizde uzun bir süredir 2.17 ile 2.25 arasında bir bant hareketi gerçekleştirdiğini ifade etmiştik. 2.2160 seviyesinin kontrol noktası olduğunu da vurgulamıştık. 2.2160'ın üzerinde yapılan günlük kapanışlarla gün içerisinde 2.25'lere yaklaştık ama sabah saatlerinde baktığımızda 2.25.83'ler 84'ler test edildi. Yani aslında 2.30-2.40'ları konuşabilmemiz için önemli sinyallerin olduğunu söyleyebiliriz. Ve bu yüzden de 2.25'in üzerinde günlük kapanışlar şart. 2.25'lerin üzerinde günlük kapanış gerçekleşirse 2.30'u 2.40'lar yeniden gündeme gelecektir. Buna dikkat etmekte fayda var. Günün kalanında teknik olarak 2.2240'lar önemli. 2.2240'ların üzerinde kaldığı müddetçe yükseliş baskısı devam etmek isteyebilir. Ham petrole geldiğimizde hatırlarsanız 2 aydır devam eden yükseliş trendinin sonlandığını belirtmiştik. Geçtiğimiz hafta bunu vurgulamıştık. Ve 103 seviyelerinden başlayan düşüşler bugün 98.60'lara kadar gerilemesini destekledi. Aslında geçen hafta trendin sonlanmasıyla beraber nereden satış gerçekleştirebilirim düşüncesine sahip ve yükselişleri satış fırsatı olarak değerlendiren trend takipçileri bugünkü durumdan oldukça memnundur. Ve 250 günlük hareketli ortalamaya baktığımızda 99-95'lerin altında günlük kapanış yaptığı günün ertesinde, yani bugün aşağı yönlü hareketlerini sürdürdüğünü görebiliyoruz. Bu düşüş devam etme potansiyeli var. 100.87'ler günün en önemli seviyesidir. Bu seviye altında kaldığı müddetçe düşüş baskısının devam etme ihtimalinin olduğunu vurgulayabiliriz. Altın fiyatlarına baktığımızda özellikle gece, yani sabaha karşı saat 3 civarlarında gerçekleşen yükselişlerin aslında ön balans volümü incelediğimizde, yani indikatöre baktığımızda bu hareketin işlemselden ziyade spekülatif olduğunu görebiliyoruz. Ancak ister spekülatif olsun ister işlemsel olsun altın fiyatlarının yükselişleri göz ardı edilemez. Kısa vadeli yükselişler sürmektedir. 1370'lere kadar yükselme potansiyeli var. Çünkü burası kanalın üst noktası. Genel anlamda baktığımızda gün içerisinde 1345 desteği önemli. Günün de dip noktası zaten. Bu destek üzerinde 1370'lere kadar yükselme potansiyelinin olduğunu ifade edebiliriz. Gümüşe geçecek olursak 22.15 ile 20.60 arasında bir bant var. Özellikle altındaki yükselişler gümüşe nazaran çok detaylı ve özellikle aynı oran değil. Bunu vurgulayalım. Gümüş her zaman altından önce hareketler gerçekleştirir ama gümüşte bu hareketi göremedik. Bu yüzden de dikkat etmekte fayda var altındaki bu yükselişe. Gümüşe baktığımızda 21.38 günün en önemli seviyesidir. 21.38 seviyesi geçilmediği müddetçe aşağı yönlü baskılar devam etmek isteyebilir. Unutmayalım, 22.15 ile 20.60 arasında bir bant var.
21.38 de bu bandın kontrol noktasıdır diyebiliriz. Genel anlamda gün ortası teknik beklentiler Euro dolar, sterlin dolar, dolar endeksi, dolar Türk lirası, dolar yen, ham petrol, altın ve gümüşle ilgili bunlardan ibarettir. İşlemlerimizde stop loss kullanmayı ve trend yönünde pozisyonlar gerçekleştirmeyi ihmal etmeyelim. Herkese başarılı işlemler.